Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir bültenle yine birlikte olacağız. Ama e, yorum yapmadan önce birkaç kelamım olacak. Son günlerde artan e, favorilerin yarıştan çıkması veya sakat şekilde koşturulması, Ruski, Zabun e, veyahut bugün e, Duello, daha sonra Dagmar gibi e, çok kaliteli bir safkanın e, gerekçe belirtmeden yarıştan çıkartılması gerçekten yarış sever üzerinde mağduriyet oluşturuyor arkadaşlar. Ben e, sistemlerinizi anlıyorum. Ben de sistem ediyorum çünkü ben de bir yarış severim arkadaşlar. Herhangi T C K'ya bağlı bir kurumda çalışmıyorum. Ee, geçmişte ne kadar çok talep olmuş olsa bile herhangi paralı bir e, WhatsApp grubu veyahut e, paralı olan bir sitede hiçbir zaman çalışmadım. Çünkü e, buna bütün zamanımı ayıracak vaktim de yoktu zaten arkadaşlar. Çünkü e, insanları mağdur da etmek istemedim. Sadece sizlere yardımcı olmak istiyorum. Buradan e, benim bir kazancım yok şu an. Çünkü benim zaten bunu bir hobi olarak yaptığımı çoğu arkadaşım, dostum biliyor. Ben at yarışı sever bir insanım ama e, objektif bakıyorum bazı olaylara. Gerçekten e, yarış severin sistem etmesi konusunda ki hakkını savunuyorum. Ben de mağdur oldum. E, ben bir misli dörtlü oynamıştım. Dagmar'a tek koyup beş at tabelaya zaten önermiştim. iki at, son ayakta üç at şeklinde yedi misli bir dörtlü ganyan oynamıştım. Dagmar beni de çıkınca e, farkına varmadım. E, daha sonra yattığımın farkına vardım misli kuponda. Yapacak bir şey yok mu diyeyim, aslında var da gerçekleşmiyor mu diye sitem mi etsem, sitem etsem bir şey değişecek mi? Gerçekten e, kolektif bir şekilde bu durumu protest bir şekilde bir tavırla sergileyecek bir yarışsever olmuş olsaydı bunun öncülerinden biri olmaya da hazırdım. Ancak e, bunun nasıl bir alışkan olduğu, alışkanlık olduğunu hepimiz biliyoruz. E, artık e, hayatımızı bazı e, hayatımızın belirli bölümlerini bu işe adamış veyahut bundan haz alan insanlar olduğumuzu da biliyorum. Hatta bayram günleri Ganyan bayi kapalıyor diye Ganyan bayiye gitmeyen arkadaşların dışarıda nasıl dolaştığını veyahut sıkıldığını da gördüm ben çoğu zaman. At yarışının nasıl bir camia olduğunu veya T C K'nın oluşturduğu at yarışının insanlar üzerindeki etkisini de biliyorum. Ama bazı kişilerin gereksiz sistemleri oluyor bana karşı, çünkü benim bu işle ne ilgim olabilir? Şöyle yapalım, böyle yapalım, neden böyle yapmıyorsun, neden şöyle yapmıyorsun gibi saçma sapan tavırlarla karşıma gelen insanlar da oluyor. Bunu, bunu ben de istemiyorum. Ama tavırlarınızı gerçekten de e, şikayetlerinizi veya sistemlerinizi yansıtması gereken insan ben değilim. Burada moral bozmaya gerek yok. Ee, Evet, moralimiz bozuluyor ama bunun düzelmesi için bir yaptırımın olması gerekiyor. Bizim üzerimizden gerçekleşen bir şey de değil arkadaşlar.
Her neyse, umarım her şey e, zamanla rayına oturur ve her şey e, daha rayında devam eder. Çünkü gerçekten problemli olmaya başladı bu durumlar, can sıkmaya başladı. Böyle olunca da insanların sistemlerini haklı buluyorum ama sistemlerin dozunu ve e, gerçekten etik kurallar dışında davranması da hoş değil bence. Neyse e, arkadaşlar, e, aslında moralim bozuldu, birkaç yoruma yorum vermeyecektim ama daha öncesinde iş, e, Twitter'a yazdığım yorumdan dolayı şu an e, kendimi borçlu hissettim ve İzmir birinci altılıyı vereceğim arkadaşlar sizlere. İzmir birinci altılıda bir tane alternatif tek önereceğim. Bir tane de sürpriz bir banko önereceğim arkadaşlar size. Yarın büyük bir ikramiye gidebilecek görüntüsünde bir bülten var. dokuz koşudan oluşuyor ve birinci altılı birinci koşuda başlıyor arkadaşlar. dört ve yukarı Araplara e, dair olan bu koşuyla ilgili yorum yapacağım. Yarışa baktığım zaman üç tane önde gidebilecek safkan var. Kuğu Güzeli, Zafir ve Gündüz Baba arkadaşlar. Geriden ise sert gelecek muhtemelen Yiğit Oğlum var. Yiğit Oğlum'un son yarışları çok iyi. Bir Kaysber temsilcisi. Her ne kadar altmış iki buçuk kilo bile olmuş olsa böylesi grupları geride bırakı, bırakabilir. Çok şanslıdır arkadaşlar. Ee, ilk sıraya alalım. Daha sonra ilk rakibini her ne kadar üstündeki tecrübesiz de olmuş olsa altı numaralı Özgür Kafkas kilosu bomboş, bu tarz gruplarda başarılı koşa, koşabilecek bir safkan. Yarışta biraz süratli gittiği anda kendisi için avantajlı bir durum oluşacaktır arkadaşlar. İkinci sıraya koyalım. Daha sonra beş numaralı Zafir eğer liderliği alırsa Nevzat Avcı'yla her ne kadar mesafe ters bile olmuş olsa e, kalitesiyle bu açıyı kapatabilecek bir safkan. Üçüncü sıraya koyalım. Daha sonra Gökhan Gökçe ile Alaçatı Ağası bu tarz mesafeleri çok iyi yapabilen bir safkandı. Özellikle Tayland'da çok daha başarılı yarışları vardı. Her ne kadar geriye de gitmiş olsa dördüncü sıradan bu safkanı yazalım. Bir çizgi çekelim. on bir Gündüz Baba elli bir buçuk kilo, eğer liderliği alıp bir beyaz bayrak ayna yaparsa şaşırmayacağım. Ee, eğer Kuğu Güzeli ve Zafir önde çok e, pres yapmazsa kendisine bir şans doğurabilir. Gündüz Baba Tayland'da, Ankara'da çok iyi bir safkanda ara verdi. Problemlerle geldi. Bir türlü o problemlerini aşamadı. Aslında kumaşı olan bir safkan. Ya burada iki numaralı Yiğit Oğlu'mu e, önceliğe alacağım. Daha sonra altı numaralı Özgür Kafkas, beş Zafir ve dört Alaçatı Ağası, bir çizgi çekeceğim. on bir Gündüz Baba. Eğer e, çok e, büyük oyuncaklar varsa bir safkanından da bahsetmek istiyorum. Kondu Bey'i e, Muhammed Nur Bilgin'le koşacak yarın.
Kondu Bey'inden de çok ilginç bir sürpriz gelebilir. Koştuğu bin altı yüz kum yarışını çok beğenmiştim ama bir sonraki yarış hayal kırıklığıydı. İkinci ayağa geleceğiz arkadaşlar. İkinci ayak maiden yarış. Ve gerçekten formsuz safkanlarının olduğu bir yarış. Totosu iyi olan bir safkan var. Bir numara Güz Sancısı, ancak onun da kilosu ağır olduğu için ayrı bir soru işareti oluşturuyor. Muhtemelen yarın Güz Sancısı ve Merlot'un favori çıkacağı bu yarışta ben kapalı kutu olan sürpriz safkanlarla başlayacağım arkadaşlar. Bunlardan ilki beş numaralı Güzel Göz arkadaşlar. Güzel Göz e, aradan sonra gelip bir yarış koştu. Koştuğu yarış kötü değildi. A, kaliteli bir orijini var bu safkanın. Dikkat edelim arkadaşlar. Daha sonra e, Güzel Göz beş numaranın hemen arkasına bir safkanla bahsedeceğim. Bu safkanı kesinlikle kuponunuza yazmanızı istiyorum. yedi numaralı Kale Gözü yarın yüzde iki yüzde üç oranda bir e, oran alacak. Muhtemelen e, A G F'de son sıralarda yer almasına rağmen bu safkan bir son alp öz başak yavrusu, öz oyuncu gibi bir safkanın tam kardeşi. E, öz oyuncuyu da hatırlıyorum. Ankara'da bir sıfır çektikten sonra gelip koştuğu kumda gerçekten çok başarılı olmuştu. O da kırk elli ganyanla gerçekten başarılı bir yarış koşmuştu. Aklıma o geldi. altı yedi numaralı Kale Gözü'nü ikinci sıradan yazalım arkadaşlar kupona. Daha sonra sekiz numaralı Merlot hayatının ilk yarışında bin dört yüz metre koştuğu yarışta hiç de fena değildi arkadaşlar bu safkan. Dikkat edelim bu safkana. Direkt üçüncü sıradan alalım. Ağır kilo olmuş olsa bile güz sancısı koştuğu yarışları fena değil. dördüncü sıraya koyalım. Ee, bu dört safkanı sizlere önereceğim arkadaşlar. beş, yedi, sekiz ve bir numara ama bu yarış her türlü sonuca açık bir yarıştır. Tuttuğunuz safkan varsa, takip ettiğiniz safkan varsa yazın. Ben burada hala yarın için kuponumda bu dört atı yazacağım ama at aramaya çalışacağım. Sürprize açık bir yarış arkadaşlar. dört yarış çizgi diyorum, soru işareti. dört at safkan söylüyorum. Daha sonra bir çizgi çekiyorum. Soru işareti koyuyorum arkadaşlar. Tuttuğunuz atları lütfen bu ayağa ekleyin. Üçüncü ayağa geldiğim zaman arkadaşlar bir safkanın bu gruptan farklı olduğunu düşünüyorum. Bir Özcan Yıldırım deklaresini de görüyorum. Sille Tokat bu gruptan çok daha üst gruplarda da başarılı olabilecek bir safkan. Alternatif tekimdir Sille Tokat. iki numaralı Sille Tokat. Benim kafamı kurcalayan tek bir e, safkan var aslında Kumrala'da. iki numarayı e, sizlere alternatif tek veriyorum. Bir çizgi çekiyorum Kumrala'da. E, eğer pistte yağmur yağarsa yarın asıl e, çimde daha başarılı koştuğunu gördüğüm bir safkan. E, eğer Gülnur Gülerce gibi iyi bir ekürünün safkanıdır bu safkan. üç numaralı Kumrala'da E, eğer yarın pistte biraz yağmur düştüğü e, durumda ve startı iyi alması durumunda liderliği alma olasılığı olan bu safkan e, yarışta ikinci sırada şanslı olacaktır. Sille Tokat'ı e, tek atmak istemeyenler öncelikle Kumrala'da, daha sonra ise ekürleri değerlendirilebilir. Yani iki çok önde, rakip üç, sürpriz aramak isteyenlere dört ve altı ekürüsünü öneriyorum. Dördüncü ayağa geldiğimizde arkadaşlar zor bir yarış gözüküyor. Çok farklı, formsuz, kilo dezavantajı olan safkanların bir araya geldiği bir yarış. Ama burada bir safkan her ne kadar ağır kilo bile olmuş olsa bu gruptan farklı olduğunu düşünüyorum bu safkanın. Meatmaker arkadaşlar iki numara. Çünkü bu safkan geçen sene Warden Cliff, Pico Pico gibi grup atlarının iki sıfır üç, iki sıfır dört gibi e, bitirdiği bin dokuz yüz kumda hemen diplerine iki sıfır beş bitirdiği bir yarışı hatırlıyorum. Hiç de boş bir safkan değil. Her ne kadar kilosu da ağır olmuş olsa kiloyu kalitesiyle bu safkanlara verebilir. Özcan Yıldırım deklaresini görüyorum. İlk sıraya alıyorum arkadaşlar. Daha sonra yedi, iki tane e, da, hemen ardından iki tane nefessiz ama kaliteli olan safkanları e, önereceğim bültenler için, şey, kuponlarınız için. yedi numara algoritmadan bahsetmek istiyorum. Bu safkan hiç boş bir safkan değil. Gelip aradan sonra koşacak bu safkan. Kilosu uygun. Mertcan Çelik üzerinde elli altı kilo gibi bisikleti var. Böylesi bir grup için iyidir. Eğer sahaya sağlıklı bir şekilde dönmüşse yarın Meatmaker'ı e, mağlup edebilir. İkinci sıraya alalım e, yedi numaralı algoritmayı. Üçüncü sıradan ise sizlere arkadaşlar burada e, yine sürpriz bir isim önereceğim. dört Just Me koştuğu üç tane kum yarışı da çok iyiydi. Uzun kumları çok başarılı yapıyordu. Çok farklı yerlere gidebilecek bir safkandı ki ara verdi. Aradan sonra galoplarını gördüm. Bir küçük er ekürüsüne ait bu safkan. Kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Her ne kadar arası da olmuş olsa e, burada yarın sürprizi gerçekleştirebilir. Üçüncü sıraya alalım. Daha sonra üç numaralı Johnson Burn, e, Johnson Burn taylık yarışlarını yapamıyor. Çok eşkalli, çok güzel bir safkandır. Ee, yarın sürprizi yapabilir. Öncelikle iki numaralı e, Meatmaker, daha sonra yedi Algoritma, dört Just Me, üç Johnson Bruin'i bir tık öne alıyorum. Çizgi çekiyorum. Büyük kuponlara dokuz numaralı Baş Hükümdar, altı Matrix ve on bir Mandacan ekleyebilirler arkadaşlar. beşinci ayağa geldiğim zaman ise e, bir alternatif tek vermiştim. Burada ise bankom gelecek. Sille Tokat ve bu önereceğim tekle, iki tekli altılı kurgusu yapabilirsiniz arkadaşlar. Orası size kalmış. Ben burada çok ilginç şu an e, baktığım bültende çok geride kalmış bir safkanı sizlere banko önereceğim. E, Gerekçem ise baktığım zaman e, kalitesiyle alakalı bir şey. Her ne kadar kum koşmuş olmasa bile üç numaralı My Jewel'ı sizlere banko olarak önereceğim. Yarın A G F'nin geri planında çıkacak bu safkan. Bu safkanı size banko önermemin sebeplerinin altındaki detaylardan bahsedeceğim sizlere. Bu safkan hayatının ilk yarışında şartlı bir yarışla başlamıştı. bir on bir ile biten yarışta bir on iki ile bitirmişti bin iki yüz sentetik kumunu. Hiç kötü bir yarış değildi. Hayatının üçüncü yarışına geldi çimde uzak ara bir yarış kazandı ve daha sonra kısa vade bir yarışa çıkmıştı arkadaşlar. Kısa vade yarışı hemen açacağım sizler için. Kaptan Fantastic, Polpo, Macafire, My Jewel. Bu safkanlar arasında iki boy, bir buçuk boy, toplam yarım boy Macafire gibi kısa vade atı olan bir safkana sadece yarım boyla geçiliyor. bin dört yüzü bir yirmi beş içerisinde bitiriyor arkadaşlar ve aradan sonra geliyor, e, düzen koşuyor. En son yarışına göz atıyorum arkadaşlar. Karkız, Peligrosa, Always Lucky. O da Serdar Akbulat'la elli sekiz kiloyla çok iyi bir yarış yapıyor. Hüma Sultan, Remington, Kaptan Fest, Heva, Melina Hanım gibi kısa vadelerde de bazı bazı başarılı olmuş safkanları geride bırakıyor. Galopları fena değil. Anne hattına bakıyorum arkadaşlar. Black Widow. Black Widow'a baktığım zaman bir e, Venüs kızı yavrusu. Venüs kızına baktığım zaman sahaya Schneider, Kaya gibi, Bambino gibi e, kaliteli safkanlar verdi ki Schneider'i kum yarışlarında ne kadar başarılı olduğunu hatırlıyorum. Bu safkan İzmir pistine ayak uydurabilir. Hatta bir beyaz bayrak ayna yarışıyla ilginç bir şekilde rahat kazanırsa şaşırmayın arkadaşlar. Belki bu safkana güvenmeyeceksiniz geri planda çıktığı için. Ben tek atacağım ama e, at yazmak yani e, tek atmazsanız bile illaki kuponunuzda bulunsun istiyorum. Ben MyJewel'e güvenmem, Sille Tokat'ın üzerine kuracağım diyenler MyJewel'ı yine de kuponunda bulundursun arkadaşlar. Ben böylesine cazip çıkmışken bu safkanı değerlendireceğim. Tek atacağım. Belki Mevla'yı yüksek bir yerlere götürebilir. Çünkü ilk ayakta, ikinci ayakta, dördüncü ayakta hep sürpriz safkanlar önerdim. MyJewel'la herhangi iki tane sürpriz takılsa kırk elli bin liraya kadar gidebilir bu şablon. Bilemem, yarın koştuktan sonra bunu öğreneceğiz tabii ki. Kimse koşmadan yarış sonuçlarını bilemez. Biz tahmin yürütüyoruz ama ben bu safkanı sizlere banko olarak öneriyorum. üç numaralı My Jewel yarınki bankom olacak arkadaşlar. Son ayağa geldiğim zaman ise altıncı koşuda bir tane safkanın bu gruptan bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Büyük Dünya bin dört yüz kumda Ankara'da kazandığı yarışta Hayran bırakmıştı. on beş boy önde geldi kısa vade yarışta. Muhtemelen on beş boy önde olmasına rağmen hala hocanın kamçı sopayla e, bu safkanı devam ettirmesi bence büyük bir hataydı. Bir sonraki yarışına bin beş yüz kuma çıktı. Etkilendi bu yarıştan. E, bir önceki yarıştaki o sert on beş boy önde kazandığı yarışın etkisiydi muhtemelen. Son yarışında çıktı İzmir'de. Yine güzel bir yarış kazandı arkadaşlar. O yarışta stilinde bir sürü rakip olmasına rağmen bunu yapabilmişti. Yarın liderliği de alıp bunu devam ettirebilir. Bir Kaysbert yavrusu. İlginç bir safkan arkadaşlar. Daha üst gruplarda bile başarılı olabilecek bir safkan. Büyük Dünya biraz önde olabilir. Küçük kuponlar tek de atabilir. Ancak ben burada kendisine üç tane rakip vermek istiyorum. Aradan sonra gelen ve çok güzel bir yarış kazanan Kılıç Alper'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Zaten bu ilk üç dört yarışını çok başarılı koşmuştu. Kısa vade yarışlarda da başarılıydı. Aradan sonra geldi. Ben gerçekten çok sağlıklı, pırıl pırıl gördüm sahada. Kazandığı yarışta çok beğendim. İkinci sıradan önereceğim. Üçüncü sırada ise altı numaralı Halim Ağa'dan bahsedeceğim. Özcan Yıldırım tercihiyle Canberk Başak'ım e, güzel bir safkan, e, iyi bir safkan. Son yarışında biraz gerilerde kalmıştı. Sanırsam startı da çok iyi alamamıştı. Ama böylesine bir grupta e, eğer Büyük Dünya başa eksi koştuğu anda direkt devreye girebilecek bir safkan. E, son olarak ise on Tok Ateşi önereceğim arkadaşlar. Onda da Gökhan Kocakaya tercihi var. O da boş bir safkan değil. Hep ikinciliklerle e, devam ediyor. Yarın bu şanssızlığını kırıp bir birincilik elde edebilir. Yani sıralamam dört numaralı Büyük Dünya, yedi numaralı Kılıç Alper, altı Halim Ağa ve on Tok Ateş şeklinde olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım e, at yarışına benzer sorunlar kendisini düşettirmez. E, çünkü bizi de bir şekilde bunaltıyor bu durum. E, sahaya artık veterinerlerin e, bir veya hakemlerin bir el atması gerekiyor. Çünkü sakat atlar koşuyor ve yüzde altmış yüzde yetmiş oran çıkıyor. Herkesin tek attığı bu safkanlar sahada kalıyor. Bence öncesinde iyi bir kontrolden geçmeli bu safkanlar sahaya geldiğinde. Benzer sistemleri de görüyorum. Dopingli sistemini görüyorum. Neden atlar dopingli koşuyor da bizi yatırdıktan sonra bu işi yapıyor? Ona yapacak bir şey yok. Çünkü on beş gün sonra salya testi alıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hiçbir at sahibi bu konuda atına doping vermez. Çünkü yüz bin liralık yarışa girdiği zaman, doping çıktığı zaman bir safkanda üç yüz bin lira ödeme yapması gerekiyor ki sadece sahaya geri dönsün ve bu para elinden alınıyor. Salya örneklerinde çıkacak dopingi neden at sahibi atına versin? Bu bana mantıklı gelmiyor. Verdiği muhtemelen ilaçların veyahut e, Vitaminlerin her, herhangi e, bir şeyin maddenin içinde çıkabiliyor bu tarz yasaklı maddeler. O, bu konuda ben sistem edemeyeceğim at sahiplerine. Ancak e, sakat sahaya getirdiği atlar ve komiserler kurulunun son anda çıkarttığı atlar benim de canımı sıkmaya başladı. Kaç gündür Düello ön sırada önerdim, Dagmar önerdim, Zabun önerdim, Ruski önerdim. Hep ya sahada kalıyorlar ya da son anda yarıştan çıkartıyorlar. Yarışsever mağdur oluyor. Ben de bir yarışsever olarak mağdur oluyorum. Ben herhangi bir kuruma bağlı değilim. Burada tamamen iç duygumla yardımsever bir şekilde davranıyorum. Lütfen e, bu durumlarda T C K'ya kızıp birbirimizi yıpratmayalım. Dostça kalalım. Ben istiyorum ki dostça bir sayfa oluşsun. Hem TIRIS T V'de hem de Twitter'da kardeşçe, dostça birbirimize yardımcı olalım. Bazen benim de gözümden atlar kaçabilir. Siz de beni uyarabilirsiniz. Kibir insanın başına gelebilecek en pis şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Kibirli insanın kibri kendisini yakar. Ben mükemmelim, ben iyiyim, her şeyi biliyorum demiyorum. Ben sadece çocukluğumdan beri at yarışının içinden bir olarak, biri olarak atlarla ilgili bilgim olduğunu biliyorum ama at yarışını biliyorum demiyorum yine de. Çünkü bunlar canlı hayvanlar, gündelik değişebilen varlıklar. Her zaman aynı performansı bekliyor olsaydık safkanlardan sürpriz sonuçlar olmazdı zaten arkadaşlar. Yani her zaman iyi at kötü atı geçecek diye bir şey yok. Kapanır, startta kalır, eğeri kayar. Bilemiyoruz at yarışını. Koşmadan hiçbir şeyi bilemiyoruz. Biz şampiyon atların bile geçildiği dönemleri gördük yani. Çelik Kanat'ın Aya Bakan'ı geçtiğini gördüm. Aynas'ın Grand Equinox'u veyahut ne bileyim ee, çok daha iyi atları geçtiğini gördüm. Yani olabiliyor bu. Kafkaslı'nın handikap atına geçildiğini gördüm. Çok şey gördüm arkadaşlar at yarışında. Küsmemek lazım, kızmamak lazım ee, bazı noktalarda. Elbet eleştireceğiz. Elbette ki hakkımızı savunacağız. Ama e, her şeyde kaderci yaklaşmamak gerekiyor. Bir şey hatalıysa onun yaptırımını kolektif bir şekilde alınıp bir sonuca ulaştırılması gerekiyor. Burada e, gereksiz yere Twitter'dan yorumlar yazanlar, niye yorum yapıyorsun, niye şeyler yapıyorsun, bak halimizi görmüyor musun? Arkadaşlar o zaman kolektif şekilde bir karar alalım. Birkaç günlüğüne de olsa bu durumu protesto ede- edelim. Ben buna karşı değilim ki zaten. Veyahut benim bundan bir faydam veyahut e, bir zararım veya bir karım olacak bir insan da değilim. Burada size dostça halkın arasından bir yarış severci olarak yaklaşmaya çalışıyorum. Ama burada gerçekten ilginç yorumlar yapıp insanı yıpratan insanlar da var arkadaşlar. Gerçekten kendi işi olmayan insanlar diğerlerinin hayatlarıyla veya yaşam tarzlarıyla ilgilenir. Gerek yok.
İnsanın kendi hayatı olursa daha değerli şeylerle ilgilenir. Umarım sizin de e, bu tarz şeylerle den arınmış daha kardeşçe, dostça yaklaşımlarınız olur bana karşı ve birbirinize karşı. Dostça kalın, esen kalın. Herkese iyi geceler, bol şanslar diliyorum arkadaşlar.